Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zikri ilahi ile alakalı çok hadis-i şerif var. Onlardan bir iki tanesini beraber inşallah değerlendirmeye çalışalım. Sahih-i Buhari ve Müslim'de, Muvatta'da, Sünen-i Tirmizi'de, Sünen-i Ennesai'de, İbn-i Mace'de ve Beyhaki'de geçen çok kuvvetli bir hadis. Ebu Hureyre Hazretleri naklediyor. Efendimiz şöyle buyurdu. Allahu Teala buyuruyor ki, şimdi hadisi kutsi, Hazreti Allah'ın beyanı, Kur'an-ı Kerim Allah'ın beyanı, hadisi kutsilerde Efendimiz Allah buyuruyor ki diye kendi beyanı dışında Cenab-ı Hakk'ın ona öğrettiği, onun söylemesini istediği bir beyanı, lafız Efendimiz'e aittir. Mana Cenab-ı Hak tarafından Efendimiz'e bildirilir. Hadisi kutsi denilir bunlara. Hazreti Allah buyuruyor ki, ben kuluma benim hakkımdaki zannına göre muamele ederim. Şimdi bu dev bir şey. Ben kuluma, kulumun benim hakkımdaki zannına göre muamele ederim. Hadis devam edecek. Şimdi buradan alimler şunu çıkartıyorlar. Kul Hazreti Allah'a sağlam bir iman elde etmeli. Temiz bir iman elde etmeli. Şüphelerden uzak bir iman elde etmeli. Kul Allah'ı bütün esmasıyla bildiğinde o zaman küçücük hadiselerden dolayı Cenab-ı Hakk'a isyan okları atmaz. Bu çok önemli bir şey. Şimdi ben kuluma benim hakkımdaki zannına göre muamele yaparım. Yani ne demek? Allah kuluna merhamet eder bildiğinde merhamet eder. Allah kulunu yalnız bırakmaz bildiğinde yalnız bırakmaz. Allah her derdin bir devasını verir bildiğinde Allah derdin devasını bilir. Günah işlemişsem, boynumu büküp istiğfar edersem Allah beni kabul eder. Bildiğinde Allah kabul eder. Ama bir de hayatın içerisinde maalesef bilgisizlik de çok var ya. İşte trafik kazasında küçük bir çocuk ölüyor. Bir kedi bir musibete maruz kalıyor. Ya da insanın kolu kırılıyor. Başına bir bela musibet geliyor. En küçük bir şeyde yeri göğü yıkıyoruz. İsyan üstüne isyan çıkartıyoruz. Aslında bu şuna doğru gidiyor. Onu oraya gönderen neticesi itibariyle Allah'tır. Tedbirimi almalıyım ama bir musibet olmuş, bir bebek ölmüş. Şimdi hadisata sen Hazreti Allah'ı bildiğin zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bakışı gibi bakarsın. Bir, o yaratmış idi, o verdi, o aldı.
2. Gönderirken binler hikmetle gönderdi, alırken binler hikmetle aldı. 3. Az bir musibet karşılığında dev ikramlar verdi. 4. O bebek, anası ağlıyor ya, minicik bebeciğim şimdi buz gibi havada, toprağın altında neler neler, öyle değil. Efendimizin beyanlarından görüyoruz. Anasının suretinde bir melek, babasının suretinde bir melek. Kıyamet kopuncaya kadar o çocuk kendini anasının kucağında biliyor. Ama sen görmüyorsun, sen isyan havalarındasın. Ama Allah rahmetiyle muamele ediyor. Şimdi bunu bildiğin zaman, o zaman bakıyorsun ki ya yoktan var eden Allah bu dünyanın binler musibetleri içerisinde ne olacağı meçhul idi. Huzuruna bir melek olarak aldı. Cennette benim kucağıma bir evlat olarak verecek. Şu anda da benim kılığımda bir melek. Ona analık yapıyor, ona babalık yapıyor. Babası kılığında bir melek. Şimdi Allah'a hüsnü zan besliyorsun. Bak ne olursa olsun hiçbir şey ama hiçbir şey rahmet-i ilahiyenin dışında gelemez. Allah'ın rahmeti var, Allah'ın merhameti var. Allah'ın hakim ismi hikmetlice iş yapışı var. Dolayısıyla bir hadise olmuşsa ya sen dünyaya meyletmeye doğru gidiyordun, 2 gün sonra senin imanın sıkıntıya girecekti. Sen bilmiyorsun. Allah sana merhamet etti, alacağı bir evladı verdi, aldı. Seni dünyadan bağını kopardı, ahirete yüzünü döndürdü. Nur üstüne nur, kar üstüne kar. Birinin evladı vefat ettiğinde Hazreti Allah diyor ki meleklerine, bilmiyor mu Allah? Biliyor. Ciğer paresini, göz aydınlığını aldığımda kulum ne yaptı? Allah'ım inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Allah verdi, Allah aldı dedi. İsyan etti mi, etmedi? Siz şahit olun, evladını aldığım ve isyan etmeyen kulumu ben hesaba çekmekten haya ederim. Ya şimdi merhamet-i ilahiye geniş, rahmet-i ilahiye geniş, hikmet-i ilahiye geniş, Allah'ın bütün esması geniş. Bula bula beni mi buldu? Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam'ı buldu. Ya bütün çocukları Fatıma anamız hariç Efendimiz'den önce vefat etti. En sevdiceği Hazreti Hatice'si Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce vefat etti. Babası doğmadan anası zaten 6 yaşında, dedesi 8 yaşında vefat etti. Yani siz bakın bütün bela ve musibetlerin en büyüğü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadrında onu Allah'a ulaştırıp kainatın yüzü suyu hürmetine yaratılır bir makama çıkarttı.
İşte musibette de rahmette de Muhammed Mustafa'ca olaya yaklaştığımızda ben kulumun benim hakkımdaki zannına göre muamele yaparım hadisi kutsisi alemimizi dolduruyor. Allah bana benden daha şefkatli. Allah bana benden daha merhametli. Ya çocuğuna sen mi iyi bakarsın, Allah mı iyi bakar? Geleceğin ne getireceğini sen mi biliyorsun, o mu biliyor? Belki 5 sene sonra öleceksin, çocuk ortada kalacak, perişan olacak. Cenab-ı Hak ona müsaade etmedi, çocuğu senden önce aldı. Bilmiyorsun ki. Ama bizim burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarından, zikri ilahiden anladığımız, algıladığımız, alemimize almamız gereken, bir elbise gibi giymemiz gereken şey şu: Allah var. Allah var. O zaman gam yok. Allah var. Her şey kontrol altında. Allah var. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldü diye Uhud Harbi'nde bir şaya yayılıyor. Muhammed öldü. Dalga dalga. Medine Uhud meydanına 7-8 kilometre. Medine'den koşarak geliyorlar. Onlardan birisi Ümmü Ümare. Rivayet muhtelif de. Şimdi eyne Muhammed, eyne Muhammed, eyne Resulullah diye geliyor kadın. Anamız. Şimdi babası ölmüş. Baban şurada diyorlar. Ben neyleyeyim babayı, eyne Resulullah. Kocası ölmüş. Kocan şurada diyorlar. Ben neyleyeyim kocayı, eyne Resulullah. Kardeşi ve çocuğu ölmüş. İşte şurada diyorlar. Ben neyleyeyim çoluğu çocuğu? Eyne Resulullah. Efendimiz'i görüyor. Likülli musibetin ba'de zalik celal ya Resulallah. Sen varsın ya. Sen sağsın ya. Bütün musibetler vız gelir ya Resulallah. Şimdi al o manayı. O manayı al. Sonsuzla çarp. Likülli musibetin ba'de zalik celal ya Rahman, ya Rahim, ya Kerim, ya Halim, ya Vedud, ya Veli. Say. Sen varsın ya Allah'ım. Kıyamet mi kopsun? Umurumda değil. Musibet mi gelmiş? Umurumda değil. Sen varsın ya. Ve ben de senin kulunum ya. Sana dayanmışım, sana tevekkül etmişim, teveccüh etmişim ya. Sen benim hamimsin, sahibimsin, malikimsin ya. Şimdi bak bu manayı aldığın zaman Allah kendisine sığınanı, kendisine iltica edeni hiç perişan etmemiş. Ha zahiren görüntüde sıkıntılı an gözüküyor olabilir.
Şefkatin, merhametin izahta zorlandığı bir manzara olabilir ama sen meselenin bütün boyutunu bilmiyorsun ki. Bak bu manayı anlayalım diye Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa ve Hızır Aleyhisselam'ın kıssasını koymuşlar. Efendimizin bazı beyanları var. Yani bir gemiye biniyor Hazreti Musa ve Hızır. Adam bunlara iyilik yapıyor, ikramda bulunuyor, götürecek. Hızır Aleyhisselam gemiyi deliyor. Musa Aleyhisselam bakıyor, ya diyor adam bize iyilik yaptı, gemiye niye deliyorsun? İzahını yapıyor sonra. Bir melik var diyor. Ordu kuruyor. Mazlumları kesecek. Bütün gemilere el koyuyor. Ben bu adamın gemisini deldim ki bu gemi delik ve arızalı deyip buna el koymayacak. İyilik yapıyor. Bak görüntü, adamın gemisi delindi. Eyvah eyvah. Sonuç, adam zalim komutanın ordusunda bir asker olmaktan, zulmetmekten, gemisini ona kaptırmaktan kurtuluyor. Sonuç rahmet. Her hadise, inanın her hadise böyledir. Abdülkadir Geylani'nin bakış açısıyla, Şah-ı Nakşibendi'nin bakış açısıyla, işte büyük zattan İmam Gazali'nin bakış açısıyla, hani eşyanın biraz melekut cephesini görebilen birinin bakış açısıyla baksak, işte geçen yeni dinledim. Süleyman Şah, Kayı aşireti var ya şimdi Ertuğrul Gazi, işte Osman Gazi diziler. Kayı aşireti Suriye'ye doğru gidiyor. Suriye'nin içine doğru gidiyorlar. Oradan Mısır'a doğru geçecekler. Halbuki o tarafa giden bütün Türk kavimleri Arap atmosferinin içerisinde erimiş, oranın ahalisi olmuşlar. İddiaları kaybolmuş. Süleyman Şah boğuluyor nehirde. Görüntü, aşiretin cengaver lideri boğuldu. Sonuç, diyorlar ki burası bize çok uğurlu gelmedi, uğursuz geldi. Biz geriye dönelim, Anadolu işlerine geliyorlar. Osmanlı. Cengiz Orta Asya'dan önüne geleni kesiyor. Kese kese geliyor. Görüntü alem İslam'ı perişan etmiş. Sonuç, orada kesilenler Anadolu'ya, orada kesilenler Anadolu'ya, kesilenler Anadolu'ya. 700 sene sürecek bir cihan imparatorluğu, İslamiyet'in en şaşalı temsilini yapacak Osmanlı İmparatorluğu doğuyor. Şimdi görüntü sıkıntı, sonuç harika. Görüntü sıkıntı, sonuç harika. PKK 40 yıldır anamızı ağlattı. Ama geldiğin nokta dünyada gerilla harbine karşı, şehir harbine karşı, kurulan tuzaklara karşı en hazır, en muazzam mücadele edebilen tek ordu, Türk ordusu. İşte Libya'da, işte Suriye'de, işte bilmem nerede kurulan bir tuzak ama sonuçta ortaya çıkan harika bir sonuç. Bütün hadiseler böyle. Bütün hadiseler böyle.
Çok kitap yazan Ahmet Şahin Hoca vardı. Diyor ki ya gençliğimde ben de heveslendim, ilahi okuyayım. Şimdi hocalarda ilahi ve kaside okuyanların durumları iyi olur. Şimdi ama benim sesim iyi değildi diyor. Ötekinler arkadaşlarım vardı kaç tane, onlar mevlidhan oldu, kasidehan oldu, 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 oldu. Ben de sesim iyi olmayınca <laughs> yazar oldum, alim oldum. Şimdi sonuç itibariyle ben karlı çıktım. Şimdi sesin güzel olmayabilir, iyi alim olursun. Ha, sesin güzel olur, kari olursun, o ayrı mesele. Ama kulum beni nasıl bilirse ona öyle muamele ederim manası bizim önümüze muazzam bir kapı açıyor. Yani ben Hazreti Allah'ın rahim olduğunu, Allah'ın şefkat ve merhametinin benim minicik aklımın ve kalbimin çok daha geniş, benim aklımın kalbimin almayacağı evsafta geniş olduğunu, bana yanlış gibi gelen o mananın benim anlayamadığım meseleden kaynaklandığını, aklımın ve kalbimin darlığından kaynaklandığını bileceğim, isyan etmeyeceğim. Allah rezzaktır. Herkesin rızkını veriyor. Ha, benim açlıktan ölüyormuş gibi gördüğüm insanın açlıktan ölmediğini, başka hikmetler olduğunu bileceğim. Her istediğim şey olmuyor dünyada. Ama bunun da bir maslahat olduğunu, bunun da bir şey, hikmet icabı olduğunu göreceğim, bileceğim. Ve arkasından Cenab-ı Hakk'ın başka rahmetler, yani kışın karının ve soğuğun bahardaki çıkacak bitkiler için olmazsa olmaz olduğunu müdrik olacağım. Ben bunu nasıl anlayacağım? Cenab-ı Hakk'ın isimlerini, Esma-i Hüsna'sını, sıfatlarını görecek, bilecek, aleme alacak ve yolculuğumu onunla yapacağım. Hazreti Allah, ben kuluma benim hakkımdaki zannına göre muamele yaparım. O beni andığı zaman ben onunla beraberim. Sen Allah mı dedin? Lebbeyk kulum diyor. Sen Rabbi mi dedin? Abdi diyor. Nerede olursa olsun bu böyle. Sen Allah'ı anmışsan Allah seni anmıştır. Şeytan bir tane salih dervişe böyle biraz da saf vesvese veriyor. Diyor ki bunca yıldır Allah diyorsun. Ya Allah seni bir kere anıyor mu? Niye Allah'ı rahatsız ediyorsun? Allah seni sevmiyor. Sevse seni anar. O da tamam diyor. Zikirden vazgeçiyor. Hızır Aleyhisselam ona uğruyor. Evladım diyor, senin her Allah demen Allah'ın sana kulum demesidir. Niçin şeytanın nefsinin tuzağına düşüyorsun? Allah seni her an anıyor. Sen Allah deyince o da seni anıyor.
Senin Allah demen, senin namaz kılman, senin eline Kur'an okuman, ya Cemilü ya Allah demen, ya Garib ya Allah demen, ya Mucibu ya Allah demen. Allah icabet ediyor. Ya Mucib, Allah icabet eder demek. Allah'ın icabet etmediği hiçbir şey yok. Hiçbir ses yok, soluk yok, dua yok. İnşallah bir ilahi arası vereceğiz. Birliklerimiz devam edecek.